Tamam lan. Tamam. Anladık. Kimse beni istemiyor. Saygılı olun lan.
Siz hiç kendi ellerinizle birini öldürdünüz mü? Biz öldürdük.
Oha. Cidden yapıyoruz değil mi? Şaka değil yani.
50 kere konuştuk lan. Sen de çocuğu bütün gece yanında tutacaksın. Kimseye görünmeden. Senin için zor olmaz gerçi. Cümle alem kesik nasılsa sana.
Ne adi herifim ben lan değil mi?
Değilsin. Değilsin de her şeyi oyun zannediyorsun Cengiz.
Ya her şey oyun zaten be abi.
O zaman kendine başka oyun arkadaşları bul Cengiz.
Özlersin ama sonra beni.
Cengiz. Hadi seni eve bırakalım.
Arkadaşlar gidin siz. Ben evine bırakırım bunu.
Emin misin? Gelelim mi biz de?
Yok, ne geleceksiniz, gidin siz.
Paraları saymaya hazır mısın birader? Zengin olacaksın.
Katil olacağım lan. Katil. Ömer'in katili. Bizim Ömer'in. Sen de öyle. Eyşan biliyor mu?
Soygun diye biliyor. 3-4 yıla çıkar diye biliyor.
İşi biliyorsun ha Cengo. Bir taşla iki kuş. Hem gibi paran olacak, hem sevdiğin kızın sevgilisini aradan ayıklayacaksın.
Kafana silah dayamıyoruz Ali. Yapamayacaksan ver ben yaparım.
Nereye yapacaksın lan? Ha? Nerede sen de o tetiği çekecek yürek? Batırırsın ortasında iş. Girdik bir işe, tamamını getireceğiz.
İşte benim Ali abim.
Oyun değil lan bu. Gerçek.
Eyşan. Eyşan bak emin misin yarın...
Yarın umurumda bile değil Ömer. Bir daha birbirimizi hiç görmeyecek bile olsak, ben bu gece yine senin olmak istiyorum.
Değişiyorlar, hadi çık. Şş oğlum. Sen dedin 2 saatlik boşluğumuz var diye. Sonra gelecekler sayıma. Hadi lan.
Süleyman! Süleyman!
Dur orada, kimsin?
Dur lan benim. Vuracağım mı lan Cengiz kardeşini?
Aa, sen misin? Ne arıyorsun bu saatte bakalım?
Ya dolapta cüzdanı ekmişim. Paralar var.
Yarın Cengiz, yarın geleceğim. Biliyorsun kuralları.
Biliyorum, biliyorum abi. 2 dakika ya. Hem sen beni içeri sokarsan ben de sana ruletteki kolpayı anlatırım.
Yok oğlum, kolpa falan yeme beni.
Sen öyle san. Hem de nasıl? Aradım ya Nermin'i. İstiyorsan sen de ara.
Ya ne iş sende bu müdür hanım ya? Ha? Cüzdan yoksa yedim seni.
Bak şimdi anlatıyorum. Bu ruletin dönen mekanizması var ya. Bütün o mekanizma boyunca
Hadi lan oradan.
Abi yalanım varsa iki gözüm önüme aksın.
Ulan itler böyle ütüyor topumuzu demek.
Daha neler var neler.
Ulan biz burada iki iş birden çalışalım. Çoluk çocuğun karnı doysun diye. Ben böyle dünyanın... Ulan!
Allah kahretsin! Allah kahretsin!
Allah'ınızı seveyim öldürmeyin. Çocuğum var. İki tane.
Hadi abi, hadi sen de yap artık şunu, yap, yap artık.
Sen öleceksin. Sen öleceksin ki biz yaşayalım.
Seni seviyorum Eyşan.
Ben de seni çok seviyorum. Seni hiç unutmayacağım Ömer.
Eyşan!
Yat dışarı!
Eyşan!